Neden abur cubur bağımlısısınız? Tokken bile cips, jelibon gibi abur cuburlar istiyorsanız bunun bir sebebi var. Sebebi içine eklenen sodyum glutamat adlı kimyasal. Bu madde tat arttırıcı gibi gözükse de asıl işlevi bağımlılık yaratmak. Peki düzenli tükettiğinizde ne olur? Evet, obezite. Günümüz dünyasında her kötülüğün başı sayılabilen rahatsızlık. Kalp ve böbrek rahatsızlıkları. Yüksek sodyum nedeniyle uzun vadeli hasar. Mide sorunları, yanma, şişkinlik ve bunları bastırmak için ilaçlara mecbur ve bağımlı hale gelmek. Ve tabii ki bağırsak sağlığı. Mikrobiyotanızı tamamen bozarak bağışıklığınızı ve sindirim sisteminizi alt üst eder. Bağırsaklarınızdaki faydalı bakterileri ortadan kaldırır ve bu da bütünsel sağlığınız açısından çok olumsuz bir tablo ortaya çıkartır. Unutmayın, bağırsak sağlığı bütünsel sağlığımızın tamamını etkiler. Bu zinciri kırmak ve mikrobiyotayı korumak için sağlıklı tercihler yapmaya bugünden itibaren başlayabilirsiniz.